Kıymetli izleyicilerim, öncelikle hepinizi içtenlikle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi Sedat Peker ve adamlarına yönelik Türkiye'de gerçekleştirilen bir operasyon söz konusu ve bu operasyonun başladığı ilk günden beri biz sizler için süreci yakından takip ediyoruz. Hem sürecin detaylarını hem de olayın perde arkasını sizler için bütün detaylarıyla anlatmaya, daha anlaşılır bir şekilde dönüştürmek için küçük küçük videolarla süreci sizlere aktarıyoruz. Değerli dostlar, lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açın. Bildiğiniz gibi kanalımıza abone olduğunuz takdirde en ufak bir ekonomik kayba uğramıyorsunuz. Ama gerçekten bize büyük bir destek sunmuş olursunuz değerli dostlar. Biliyorsunuz yaklaşık son 6 videomuzda bir sürecin perde arkasını daha çok irdeliyoruz ve gene son derece ilginç olduğuna inandığım bir detayı bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Sedat Peker adamlarına yönelik yapılan bu operasyon kapsamında 49 kişi İstanbul'da hakim karşısına çıktı ve hakim karşısına çıkan bu 49 kişiden 32 tanesi savcılık ifadesiyle serbest bırakılıyor. Tabii doğal olarak ortaya ciddi anlamda bir soru ortaya çıkıyor. Yani bu kadar insanı siz teşhir ettiniz. Canlı yayınlarda, bütün medyada siz bu insanları teşhir ettiniz. Bakın bu kadar büyük bir operasyon yaptık. Bu kadar insan biz ters kelepçeyle biz yakaladık dediniz. Peki ne oldu? Toplamda kaç kişi tutuklandı? Toplamda 10 kişi tutuklandı değerli arkadaşlar. Yani bu kadar büyük bir operasyonda 10 kişi mi tutuklandı? İşte biz her defasında sizlere söylediğimiz gibi bu bir tutuklama operasyonu değil. Bu bir tehdit, bu bir mesaj operasyonuydu. Bu mesajın muhatabı Sedat Peker'dir ve Sedat Peker'e sus diyorlar, dur diyorlar. Eğer Sedat Peker durmazsa bu operasyon çok daha büyür. Eğer Sedat Peker susarsa, bir şey yapmazsa da bu operasyon bu şekilde duracaktır. Ben daha önce sizlere Sedat Peker'e yönelik bir kırmızı bülten dosyasının çoktan hazırlandığını söylemiştim. Gene bugünkü haberlerde bu dosyanın hazırlandığını ve Interpol'a verilmek üzere olduğunu söylemişler. Oysa ki ben sizlere bu dosyanın verildiğini daha önceki videolarımda söylemiştim değerli arkadaşlar. Tutuklananlara baktığımızda değerli dostlar toplamda 10 kişi tutuklandı. Ve bu tutuklanan 10 kişiden 3'ü iş adamı. Tutuklanma nedenleri ihale karşılığında rüşvet vermek. Kime rüşvet veriyorlar? Sedat Peker'in adamlarına rüşvet verdikleri ve bunun karşılığında da ihale aldıkları iddia ediliyor. İyi de bu adamlara ihale verdiler de Sedat Peker'in bir belediyesi mi var? Ya da devletin üst düzeyinde bir görevi mi var? Hayır. Peki bu adam size nasıl ihaleleri veriyor? Demek ki bir belediyeden, bir yerlerden ihale alıyor ki sizlere veriyor. Yani gene işin içerisinde yine AK Parti belediyeleri rahatlıkla Doğru dürüst bir araştırma yaptığı takdirde belediyelerine ulaşılabilir. Fakat bunları halka söylemiyorlar. Bildiğiniz gibi gene yurt dışına kaçak yollardan gri pasaportla insanları yolluyorlar. Ama ne hikmetse bakın ondan fazla AKP belediyesi bu olayın içerisinde, bunun videosunu da ben yaptım. Fakat tutuklanan kim? Bir vali yardımcısı, bir nüfus müdürü, iki tane de kamu görevlisi tutuklanıyor. Bu kadar belediye başkanı, belediye başkan yardımcıları onlara bir şey olmuyor. Neden? Çünkü onlar AK Partili değerli arkadaşlar. Gene burada şunu anlatmak istiyorum. Sedat Peker olayında 3 tane iş adamı ihale karşılığı rüşvet vermekle suçlandıkları için tutuklanıyorlar. Yani bu 10 tutuklananlardan 3'ü iş adamı. İyi de bu adamlar bu ihaleleri kimden aldılar ve o ihaleleri Sedat Peker'in adamları kimden aldılar ki onlara veriyorlar diye ciddi anlamda bir soru ortaya çıkıyor. Bu sorunun cevabı medyada yok. Biz size söylüyoruz. AK Parti'nin belediyelerinden alıp bu iş adamlarına veriyordular. Bu bir. Tutuklananlardan birisi de yine zabıta amiri. Yani zabıta müdürü de diyelim. Evet, zabıta müdürü diyelim değerli arkadaşlar. Bakın toplamda 10 kişi tutuklanıyor. 4'ü adamı değil. 3'ü iş adamı, birisi zabıta müdürü. Geriye kaç kişi kalıyor? 6 kişi. 20'den fazla silah gösterdiğiniz pompalı tüfekler, çelik yelekler, bunların hepsi bu 6 kişiye mi ait? Tamamıyla şova yönelik, mesaja yönelik bir operasyon gerçekleştirildi değerli arkadaşlar. Bunu her videomda söylüyorum. Bu videomda da söyleme ihtiyacı duyuyorum. Burada Sedat Peker'e yönelik bir mesaj söz konusu. Sedat Peker bu mesajı alırsa ne ala, almazsa operasyon büyüyecek. Dikkat ettiyseniz Sedat Peker'in evini gösteriyorlar. Evinin ne kadar büyük olduğunu, ne kadar büyük bir araziye kurulu olduğunu anlatmaya bir türlü doymadılar. Bunun nedeni Sedat Peker'e diyorlar ki bak durmazsan bu hayatı kaybedersin. Biz şu anda sana operasyon yapıyoruz, ortaya da suç da dökmüyoruz. Ama durmazsan biz bunların hepsine çökeriz diyorlar değerli arkadaşlar. Peki neden ortaya ciddi anlamda bir suç ortaya koymuyorlar bu kadar gösterişli bir operasyonmuş gibi yansıttıkları halde? Neden ortada ciddi bir suç yok? Ortada ciddi anlamda işte insanlar diyorlar ki nitelikli yağma, iyi, nereye yağmalamışlar? Ortaya bir şey sunun yani, değil mi? Toplamda 20 tane silah çıkmış, 20 tane tabanca çıkarmışsınız ortaya değerli arkadaşlar. Yani böyle bir operasyon sizce mümkün mü? Bu kadar büyük bir yapılanma. Sedat Peker'in bugün belki de 100 bin tane silah barındırabilecek imkanı varken, satın alabilecek imkanı varken toplamda 20 tane silah mı var şimdi bu adamda? Özetle söylemek istediğim, bu olay Sedat Peker'e yönelik bir mesajdır ve bu mesaj muhtemelen Sedat Peker tarafından alınmıştır. Sedat Peker ne zaman konuşacak?
Ne zaman bir hamle yapacak? Ben bunun detaylarını da dünkü videomda anlattığım için fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu bir şova yönelik bir operasyondur. Süreci yakından takip ediyoruz. Bütün detayları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza destek olarak lütfen hem videolarımızı beğenin hem de kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Değerli dostlar, ben dört dil bildiğim için bazen Türkçe konuşurken bazı kelimelerin anlamını düşünmek zorunda kalıyorum. Bu arada ben yurt dışında yaşıyorum. Yoksa bu kadar rahat konuşamazdık. Şu anda da hava inanılmaz derecede sıcak. Muhtemelen yüzümdeki terler görünüyordur. O yüzden sizlerden özür diliyorum. Yani Türkçem bozuk diye bazen mesajlar yazıyorsunuz. Bunun nedeni bu değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.